Evet, şimdi e, gelelim değişik bir e, şimdiye kadar hiçbir yerde görmediğiniz pratik bilgiye. Gördüğünüz gibi şu anda tıkalı değil ama duş alırken burası tıkanıyor. Yani sonuçta zamanla kirleniyor, tıkanıyor. Bu banyonun gideri. Banyonun gideri, e, duşun gideri. Yani duşakabinin gideri. Şimdi gördüğünüz gibi bilgisayar kompresörünü tam oraya tutuyorum ve sıkıyorum. İçindeki pislikler aşağı doğru gitsin diye. Olay bu. Şimdi biraz sonra biraz daha yapacağım. Şimdi biraz daha şöyle yapalım. Ne oldu? Bu sayede bu sayede ee, ne yaptım? Orasının e, içinde biriken pislikleri herhangi bir kimyasalla, işte lavabo açta bilmem neyle aşağı düşürmek yerine ne yaptım? Kompresörle yüksek e, itim gücüyle şey yaptık. Aynısını bu lavaboya da yapıyorum şimdi. Olay bu. Olay bu. Dolayısıyla böyle yaptığınız zaman lavabolarınız asla tıkanmayacaktır. Ve asla ona ağır kimyasallarla e, yakma olayı olmayacak. Daha önceki evde e, bu e, metalleri değiştirmek zorunda kaldık, yaktık. Ne yaptık? Metalleri kimyasallarla yakmış olduk. Ama şu anda bu yöntem sayesinde bu yöntem sayesinde ne oluyor? Yakmadan temizlik oluyor. Olay bu. Kompresör her eve, her eve lazım. Bilgisayar temizleme kompresörü bu. Daha önceden videolarımda bahsetmiştim. Yani bunu e, altı ayda bir sefer bu işlemi yapsanız ömür boyu bu e, tıkanıklık hiçbir zaman olmaz. Olay bu.